Herkese merhaba. Yeni gelenler için ben Karen. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size tırnak güçlendirmede kullanabileceğiniz bir teknik ve bu tekniği yapabilmeniz için gereken ürünü göstereceğim. Tırnağınız serbest ucunda yapay bir yöntem istemeyenlerden olabilirsiniz ya da müşteriniz istemiyor olabilir. Doğal tırnağınızı da uzatmak istiyor olabilirsiniz ama kırılma ve soyulmalara engel olamıyor olabilirsiniz. İşte siz de bunlardansanız bu yöntemi çok seveceksiniz. Doğal, zarif görünümlü ve güçlü tırnaklara sahip olabilmenin hızlı ve basit bir yolu olan Cover Baz Jel uygulaması için başlıyoruz.
Flowers calling on warm days overdue.
Ben videonun başında söylediklerime ek olacak bir senaryo için uygulama yapacağım. Jel protez tırnak uygulaması yaptırdınız ve takip eden dört hafta boyunca kullandınız. Bu süreç içerisinde kendi tırnağınız uzadı ve bundan sonra kendi tırnağınızla devam etmek istiyorsanız tırnak güçlendirme yöntemini siz de kullanabilirsiniz. Bunun için kaba bir freze ucu takıyorum ve doğru açıları kullanarak doğal tırnağın üstündeki oje ve jeli kaldırıyorum. Jel protez tırnak bakımı yaparken jelin bir kısmını kaldırıyoruz biliyorsunuz. Ama burada kullanacağım ürün ve renk farklı olduğundan en az baza kadar tırnağı var olan malzemeden arındırmam gerekiyor. Tam da bu yüzden bu aşamada çok dikkatli olmanızı isteyeceğim sizden. Aksi halde tırnak plağında kalıcı da olması muhtemel hasarlar bırakabilirsiniz. Temkinli olmak adına hafif freze uçları tercih ederek düşük R P M'lerde çalışabilirsiniz. Bu hafif ve kaba freze uçları ile ilgili aslında bir video yapmamız gerekiyor. Çünkü tırnak matkabı kullanacaksak ilk olarak bunları bilmemiz gerekiyor. Ve manikür ile devam ediyorum. Her zaman olduğu gibi kronk yardımıyla kütikül sınırımı geri iterek başlıyorum. Hangi uygulama ya da tekniği kullanırsak kullanalım, şu anki teknolojide tırnak yüzeyi çalışmalarımızın başlangıcı bu. İttiğim kütikül sınırını açmak ve tırnak yüzeyine yapışmış etleri almak için alev ucumla dönüşümü ayarlayarak perdeleme yapıyorum. Bunu yaparken tozları sık sık süpürüyorum. Kaldırdığım etleri makas ile kesip bir diğer freze ucumla tırnak yan duvarlarımı ve kütikül sınırımı pürüzsüzleştiriyorum. Son bir süpürme yaparak tırnağın üstüne yapışmış tozlardan tamamen arındırmak için cleanser ile tırnağımı iyice siliyorum. Ve geliyorum primer'a. Tırnak yüzeyinde kalıcılık istediğimiz tüm işlemlerin olmazsa olmazı olan primer'ımı da uyguluyorum. Evet, base coat aşamasına geçiyorum. Base coat olarak Miracle Nails Cover Base Gel'i kullanacağım. Bendeki iki numarası. İlk katı ince bir şekilde uyguluyorum. Fırçamı tırnak yüzeyime bastırarak tırnak yüzeyinde bulunan mikro tırtıklanmalara yedirerek yapıyorum bunu.
İyice tutunsun diye. Ve bir dakika U V led lambada kurutuyorum. Bu U V lambada bekleme süresiyle ilgili farklı fikirler gelebiliyor. otuz saniyede kurur gibi. Arkadaşlar bunlar kesin bilgiler değil. Biz zamanında iki dakikada kuruttuğumuz ürünleri de biliyoruz. O yüzden ürünün üzerinde net bir ibare yoksa her ürünle ilgili base coat otuz saniyede kurur, jelin ilk katı iki dakikada kurur gibi bu şekilde net bilgi veremeyiz. Ürüne göre değişebilen bilgiler bunlar. Her ürün otuz saniyede kurumaz. O yüzden bu net bir bilgiymiş gibi bir dakikada kurur ifadesini yalanlayıcı tavırla söylemezseniz daha nazik ve daha bilgili olursunuz. Lambadan çıkan tırnağımın ikinci kat cover baz jelini yoğun şekilde uyguluyorum. Gerek ürün aplikatörüyle gerek kıl fırça yardımıyla tırnak yüzeyine yan kenar ve kütikül sınırına değmeyecek şekilde yerleştiriyorum. Kendi doğal formunu alması için tırnağımı ters çeviriyorum. Doğru formu hızlı bir şekilde alması için biraz teşvik edebilirsiniz. Ve tırnağı düz çevirip son halini tekrar kontrol ederek U V led lambada kurumaya bırakıyorum. Bir dakika kuruduktan sonra lambadan çıkan tırnağım bu şekilde. Gördüğünüz gibi şekillendirmeye ve törpüye hiçbir şekilde ihtiyacı yok. Sıradaki aşamaya geçebilirim. Ben biraz şeffaf base coat'a karışık boyutta glitter ekleyip bunu uygulayacağım. Simli parlak bir görünüm elde etmek istiyorum. Siz de nail art ve kalıcı oje gibi işlemleri ya da sticker gibi bu etapta yapabilirsiniz. Ve bir dakika U V led lambada kurutacağım. Ve son aşama olan top coat'uma geldim. Yine top coat'umu da tırnak yan kenar ve kütikül sınırına değdirmeden uyguluyorum. Ve yine bunu da bir dakika U V led lambada kurutuyorum. Ve tabii tırnak eti bakım yağımı uygulayarak işlemimi bitiriyorum. Törpüyle şekillendirme etabından bizi kurtaran, bize zaman tasarrufu sağlayan ve ayrıca çok daha narin görünümlü tırnaklar elde etmemize yarayan çok hoş bir teknik bence. Umarım siz de sevmişsinizdir. Beğenen, uygulayan ve Instagram'da paylaşanlar olursa beni de mentionlamayı unutmasın. İçeriklerimi beğendiğinizi anlayabilmem için videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca abone olup bildirimlerinizi açmayı da unutmayın ki yeni yaptığım paylaşımlardan haberiniz olabilsin. Ve bu haftalık bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Thing is new. The sunburst flowers calling on warm days overdue.